Ceviz TV'den hepinize iyi günler. Bu sene Kasım ayında fidan teslimatını Mostar Tarım AŞ'nin yaptığı Bursa İnegöl Tuzla Köyü'nde Remzi Efe'ye ait yaban mersini bahçesindeyiz. Bahçemiz henüz 6 aylık. Fidanları görüyorsunuz ve birinci sene fidanların üzerinde meyvelerimiz var. Bu çeşit reka, bahçenin ikinci yarısı duke. Remzi Bey, kaç fidanımız vardı burada, hatırlatır mısınız?
600.
600 fidanla bu bahçeyi kurduk. Alanımız ne kadar?
2 dönüm.
2 dönüme 600 fidanla böyle bir bahçe kurduk. 6. ayındayız. Bu bahçeden ümitliyiz. Bu bahçenin fidanlarını biz verdiğimiz gibi danışmanlığını da biz yapıyoruz. Ara ara bu bahçeye geleceğiz. Şimdi önümüzdeki dönem bu meyveler tamamen olgunlaştıktan ve toplandıktan sonra yaz budamasına gireceğiz. Yaz budaması bizim burada önümüzdeki sene için yeni filizlerin oluşmasını sağlayacak. Bu yaz budaması sonrasında da fidanı 2,5 ay kendine çalıştıracağız. Yani yeşil aksamını büyütmeye çalışacağız. Evet. Tuzla Mahallesi muhtarı da girdi ekrana. Kendisini tanıyalım kısaca. Sayın muhtarım, borovnicaları yaban mersini bulunca topladınız.
Evet. Ben Tuzla Mahalle Muhtarı Yusuf Sarıkaya.
Köyle ilgili birkaç cümle alabiliriz sizden.
Mahallemizde, köyümüzde pH çok uygun olduğu için burada bir deneme yaptık. Sağ olsun Bursa Büyükşehir Tarım İş AŞ'nin katkılarıyla buralarda ekiliş yaptık. Küçük çiftçimiz canlandırdı burayı. Bizim burası gerçekten yani Bursa bölgesinde en iyi verim aldığımız, uyum sağladığı bahçeler bunlar. Genel olarak çiftçimiz buradan ekiliş yapıyor. İşte bu sene ekilen meyveleri şimdi tadına bakıyorum. Çok güzel. Onun tadına bakıyorum. Bu daha 6 ay önce dikildi buraya. Arkadaşımız Ramazan Efe çiftçimiz bunlarla mücadele ediyor. Bak hiçbir tane ot yok. Böyle olması gerekiyor. Yani şu anda çok güzel bir meyve bahçesi. Tabii ki bunlar 3-4 sene sonra çok verim verecek. Yani en az 1 kilo 4-5 yaşında olduktan sonra en az 1 kilo, 1,5 kilo bir fidandan verim alacağız. Yani bizim Tuzla Mahallesi çok uygun burası için. Yani 1200 rakım, 1100 rakım yüksekliğinde buraları.
Sulama suyunu da inşallah işte bu sene Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş, Allah razı olsun, daire başkanları suyumuzu da hallettik. Artık bundan sonra tamamen çiftçimiz üretim yapacak ve Türkiye'ye katkı kazanacak. Yani şu anda ithal ediyoruz. Yani ithal ettiğimiz için çok kalitede yok. Fakat bizim buranın kalitesi çok güzel.
Çok güzel olacak, evet.
İnşallah çok güzel.
Şu anda bile birinci senesinde meyvelerimizin kalitesi çok güzel. Bunlar reka. Görüyorsunuz meyvenin kalitesini.
Ben toplayayım onları da görmeyin siz. Ben yiyeyim. Sizi de özendireyim.
Ama şey veriyor herhalde bahçe sahibi.
<laughs>
İzin veriyor.
Evet. Yabancımız değil yani.
Muhtarım size çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Videoyu bitirmeden önce sadece bu parselde uyguladığımız bir uygulama var. Bu da Remzi Bey'in kendi buluşu. Biz de onayladık.
7 yaşında olanlar var.
Remzi abi şu talaşlı bölgeye gidip talaşı anlatalım.
Başka başka.
Onu sen anlat.
Şimdi burada sevgili takipçilerimiz yoğun talaş olan yeri gösteriyorum. Normalde burası da boş bir yerde ama çok ciddi bu toprağın altında ot tohumu var. Yağmurlar yağıyor, hava sıcak, çok ot gelmesi lazım. Otla ilgili bir çözüm üretti Remzi Bey burada. Biz de kendisini destekledik. Normal kaba talaş dediğimiz talaşla iki sıranın arasını kapladık. Burası yoğun olduğu için burasını gösteriyorum. Bakın sıraların arası tamamen talaş kaplı ve bir tane ot yok.
Evet. İlaç için yok.
Yani hiç ilaç yok.
İlaç için ot yok yani.
Evet. Bir ikincisi bu talaş asit kaynağı aynı zamanda yağmur yediği zaman, su yediği zaman toprağın pH'ını da düşürecek. Hem otun çıkmasını engelleyecek, hem bizim için organik madde yerine geçecek, hem de otun çıkmasını engelleyecek. Evet, çok güzel bir uygulama. Bundan sonra diğer takip ettiğimiz bahçelerde de bu uygulamayı devam ettireceğiz. Evet, bahçede meyveyi gördükçe insanın içi gidiyor.
Burada çok var. Burada çok.
Mesela bakın 6 aylık bir fidanda. Remzi abi saymak iyi değil ama bir sayar mısın böyle?
Vallahi istersen sayayım.
Say bakalım Remzi abi be.
2, 4, 6, 8, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 23, 24, 25, 27, 30, 34, 36, 42, 45,
Maşallah diyelim bir taraftan.
50, 55, 60, 66, 67, 68, 69, 70, 73 tane şey var.
Evet sevgili takipçilerimiz.
73.
6. ayında ilk senesinde Reka'da 70 tane 75 tane meyve saydık. Bir de bakın çok ilginç bir şey daha göstereceğiz aynı fidanda. Fidan ne kadar güçlü, meyveler ne kadar güçlü ve alttan gelen yeni sürgünlere bakın. Alttan da en az 6-7 tane yeni sürgün var. Şimdi bu meyveler bittikten sonra burada yaz budaması uygulaması yapacağız. Ondan sonra kışı hazırlayacağız. Kışlık bir bakım yapıp gelecek seneye hazırlayacağız. Evet, Yaban Mersin'in de Mostar Tarım AŞ'yi, Ceviz TV'yi tercih ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Remzi abiye de teşekkür ederiz. Tekrar görün kendinizi.
Ben teşekkür ederim Ahmet abi.
Bundan sonra Remzi abiyi
Yardımcı olduğu için.
YouTube'daki kanalımızda sık sık göreceğiz.
Evet.
Misafirimiz olacak. Burada da çok muhteşem bir manzara var. O manzaralarla videomuzu bitiriyoruz. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Tekrar yeni videolarla sizlerle birlikte olacağız.